Kadınca TV'de yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz pratisyen hekim Dr Deniz Kaplan. Hoş geldiniz Deniz Bey.
Merhabalar.
Ozon terapi konuşacağız.
Evet.
Aslında benim biraz böyle aşina olduğum bir konu. Yıllar önce bir düzenli terapi almıştım.
Çok güzel.
Çok da faydasını görmüştüm. Sonra bir daha zamansızlıktan vakit bulamadım.
Etkilerini hatırlıyorsanız mükemmel.
Hatırlıyorum tabii ki. Ondan bahsedeceğiz. Önümüz yaz. Genel olarak çok büyük stres içinde yaşıyoruz. Bir sürü etken var.
Kışın getirdiği.
Evet, ödem ve yavaş metabolizma günlük yaşamda hangi sorunlara yol açıyor? Önce oradan başlayalım.
Hızlıca ödem ve yavaş metabolizma ne, bunu bir anlatmakta fayda var. Ödem dediğimizde vücutta bölge gözetmeksizin sıvı birikimi ve yorgunluk, hücrenin nefes alamaması ve hareket kısıtlılığını düşündürüyor, aklımıza getirtiyor.
Hı hı.
Diğer taraftan yavaş metabolizma dediğimizde ise hücrenin en temel birimi olan mitokondrinin hasara uğraması ve enerji üretememesi, kırılgan olması, bu da beraberinde hücre direncini aşağı çekiyor ve günlük faaliyetlerimizde yorgunluk en sık karşılaştığımız haliyle.
Hı hı. Karşılaşılan şey. Aslında biz ödem dediğimizde hep böyle hani yok uçağa bindim ödem oldu, az su içtim ödem oldu gibi şeyler düşünüyoruz ama enflamasyon dediğimiz şey ve hücrelerimizde oluşan şey aslında uzun vadede çok daha ciddi yıpratıcı hasarlar verebiliyor, değil mi?
Maalesef gözden kaçan çok önemli bir husus.
Hı hı.
O bahsettiğiniz kısa süreli ödemler mevcut ama onlar zaten birikmiş ödemin artık vücudun atmaya zorlandığı kısmın taşması, barajın taşması gibi düşünülebilir.
Hı hı. Hı hı. Peki bu sorunlar neden kadınlarda daha yaygın?
Kadınların hormon dalgalanmaları çok daha baskın. Bunu adet döngüsü, gebelik süreci, doğum sonrası özellikle östrojenin ciddi bir dip yapması, bunu hani ifade etmek gerekirse hamile kaldığınızda yüzeye parlaklık gelmesi, saçların dirileşmesi ama doğumdan sonra hızla saç kaybı, ciltte bir matlık olması gibi sebepler.
Hı hı. Hı hı.
Beraberinde kadınlardaki yağ oranı dağılımı çok daha fazla.
Hı hı.
Bu da hormon açısından bir dalgalanma ortaya çıkartıyor. Bir gözden kaçan husus da makyaj, yani toksinlere maruziyet. Akşam makyajını unutması, ne bileyim kullandığı cilt bakım ya da saç bakım ürünlerinin birikici etkisi gibi şeyler maalesef kadınlarda daha baskın.
Ürünleri. Hı hı. Hı hı. Onu hep unutuyoruz. Ben de böyle hani yıllık tahlillerimi yaptırırken garip bir şey çıktığında mesela cilt bakım ürünlerine hep bakmamız gerektiği düşünüyoruz. Çünkü oradan emilim çok yüksek ve az miktarda kullansak da anlamıyoruz aslında.
Evet. Ve sürekli
Peki ödem ve yavaş metabolizmanın ortak noktası nedir? Nerede buluşuyorlar?
hem ödem hem de metabolizmanın yavaşlanması aslında en temelde hücrenin yeterli verimde faaliyetini, canlılığını sürdürememesinden kaynaklanıyor. Şöyle düşünebilirsiniz, bir odada 10 kişi olmasıyla 100 kişi olması arasında çok büyük fark var. Yeterince hareket alanınız kalmıyor hücreler arasından. Ödem böyle bir şey yapıyor. Fazlalıklarınızı dışarı atamıyorsunuz, yeni besin alamıyorsunuz. Bu hem bir kısır döngünün başlangıcı hem de sonuç, kendini gösteren bir süreç. Dolayısıyla bunun kırılmasına ihtiyaç var ki normal, fonksiyonel, sağlıklı yaşantımıza geri dönelim.
Peki ozon terapi burada nerede devreye giriyor ve günlük yaşamımıza nasıl etkileri oluyor?
Ozon terapi dediğimizde ozon gazının medikal maksatla hem metabolizmayı hem bağışıklık sistemini desteklemesi anlamına geliyor.
Kullanımı.
Burada istersek hem bağışıklık sistemini hem de metabolizmayı aktive edebiliyoruz, normalleştirebiliyoruz, dengeleyebiliyoruz, hem de kontrol altına alabiliyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz kronik ödem ve metabolizma yavaşlaması aslında mitokondri en temel yapı taşının bozulması olduğu için buna hem oksijeni kullanması konusunda bir iyilik sunuyor, hücre daha iyi nefes alabiliyor.
Hı hı.
Hem de hücreyi bir egzersize tabi tutuyor, geliştiriyor, kuvvetlendiriyor.
Hı hı. Çalıştırıyor aslında, değil mi?
Evet.
Ben bu ozon terapi aldığım zaman yanılmıyorsam 10 seans almıştım.
6-8, 6-10 güzel bir başlangıç.
10 seans almıştım. Hatırlıyorum, ilk 2 seanstan sonra işte nefes açılması, enerji, rahat uyuma ve dediğim hafifleme, kilo.
Size doğru dozda başlanmış.
Evet, öyle mi? Kilo verimini de desteklediği söyleniyor ki seyircilerimizi en çok herhalde etkileyecek taraflarından biri budur.
Evet.
Nasıl hızlandırıyor metabolizmamızı ve neler yapıyor?
Gene en başa döneceğim. Ödem ve metabolizma yavaşlaması, hücrenin nefes alamaması böylece günlük faaliyetlerini sürdürememesi anlamına geliyor.
Hı hı.
Nasıl spor salonuna gittiğimizde, egzersiz yaptığımızda ilk bir iki tanesinden sonra yorgunluk hissedecek olsak bile zaman içerisinde kapasitemiz artıyor. Ozon da hücreye daha iyi oksijen kullanmasını sağladığı ve dış etkenlere, toksinlere karşı direncini kademe kademe arttırdığı için vücut o kısır döngüyü kırmaya başlıyor. Tek bir husus var. Ozon terapi olması diğer tedavileri destekleyici nitelikte. Yani tek başına şu an tedavi olarak kullandığımız bir süreç değil.
Hı hı. Tek başına bir tedavi değil.
Potansiyeli var ama henüz yer etmiş bir uygulaması yok.
Hı hı. Peki nasıl bir uygulama? Şimdi ben yaptırdığım için biliyorum ama hastalar nasıl ozon terapi alıyorlar?
Öncelikle doktoruna danışması lazım. Bir takım kıstaslarımız var. Kronik hastalıkların hangilerinde kullanılabileceği Sağlık Bakanlığı tarafından düzenlenmiş durumda. Bununla beraber doktorunuzla görüşüp hemfikir olduktan sonra birkaç tipi var. Bunu ister damar yoluyla kan veya serum ozon dediğimiz tekniklerle uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Ozon gazını çözündürdüğümüz serum fizyolojik, herkesin bildiği sarı serum sarı olmayanı veya kan ürünleri içerisinde ozonun ortaya çıkardığı yükü vücuda geri verdiğimizde egzersiz gibi bir metabolizmayı canlandırıcı bir harekete geçirme faaliyeti başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Ben de kanı ozonla yıkamak gibi bir tabir kullanıyorlardı.
Aynen öyle.
Aslında doğru mu anlatıyorum?
Hı hı.
Yani ozonla kanı temizleyip o kanı tekrar kendi vücuduna vermek miydi?
Temizlemek demeyelim ama vücuda ozonun etkilerini aktaracak şeyler yaratıyor kana verilmesi, dışarıda hazırlanması.
Anladım. Hı hı.
Böylece dışarıda hazırlandığında kontrollü bir ortam yaratıyoruz. Ne kadar ozon vereceğimiz, ne kadar kan içerisinde verileceği planlanabiliyor. Ama aynı mantıkla serum içerisinde de sonuç alabiliyoruz.
Hı hı. İkisinin de aslında yeri var değil mi? Sırf serum ya da kanla beraber alabiliyorsunuz.
Kesinlikle. İkisinden de fayda görüyor hastalarımız.
Hı hı. Peki ödem ve yavaş metabolizmaya ne yapıyor ozon? Ozon o hücrelerimize girdiğinde ne işe yarıyor?
Ozonun iki tane aktif özelliği var. Bir, kırmızı kan hücrelerinin oksijeni daha iyi taşımasını, böylece nefes alamayan hücreler o enerji metabolizmasını tersine çevirip enerji almaya başlıyor. O biraz önce bahsettiğiniz gibi ikinci, üçüncü uygulamadan sonra belirgin nefes açılması, uykunun düzelmesi gibi şeyler o hep vücudun oksijeni daha iyi kullanmasıyla ortaya çıkıyor. İkincisi, kronik ödem ve vücudun o toksinlere karşı atıl kalmasını bağışıklık sistemi üzerinden destekliyor. Onun da kendine has dozları ve aldığımız etkiler farklı olduğu için ikisini bir noktada toplayacak olursak kısır döngüyü kırıyor ve vücudun kendi kendine enerji üretme kabiliyetini arttırdığı için yavaş yavaş hem metabolizma hızlanıyor, arkasından da ödemden kurtuluyorsunuz.
Peki ne kadar da bir tavsiye ediyorsunuz ve kaçlık kürler olarak?
Şimdi olayı bir hiç tecrübe etmemiş hasta gözüyle inceleyecek olursak, altta yatan başka hastalığı var mı yok mu bunları değerlendirdikten sonra egzersizde bunu çok güzel karşılaştırabiliriz. 6-8 seans haftada bir, haftada iki doktorunuzun belirleyeceği düzende uygulandığında vücudu belli bir seviyeye taşıyabiliyorsunuz. Ondan sonra egzersiz aralıklarını, akılda kalsın diye bu şekilde söylüyorum. Yani seans aralıklarını açabiliyorsunuz. 2 haftada bir, ayda bir, 2 ayda bir hatırlatma dozu şeklinde vücudu istediğimiz enerji seviyesine veya ödemden kurtulmuş hale getirdikten sonra idame süreci var.
Hmm. Hı hı. Anladım.
Ve asıl hedef de bireyin bu ozon veya başka bir şeye ihtiyaç duymadan yaşantısını sürdürebilmesi.
Hı hı. Aslında vücuda onu öğretmek, hücreye onu öğretmek ve sonrasında da hayatını böyle devam ettirmesini sağlamak.
Aynen öyle. Öğretiyor, destekliyor ve o kısır döngüyü kırıyor.
Hı hı. Peki ozon terapi ile kombine edilen enzimatik lipoliz tedavisi nedir?
Hı hı.
Bunu ilk kez duyuyorum ben de.
Aslında herkesin, daha doğrusu tıp camiasında hekim arkadaşların uyguladığı bir yöntem. Bununla beraber çok sık karşılaştığımız bir şey değil. Gündeme gelmiyor. Şimdi kronik ödem ve metabolizma yavaşlaması zaman içerisinde vücutta ataleti, yağ birikimini kontrolünü ortadan kaldırıyor.
Tabii ki.
Yağ birikimi oluyor. Enzimatik lipoliz de birikmiş fazla yağı ve yükü ortadan kaldırırken metabolizmayı canlandırdığı için ikisi sinerjik, birbirini daha kuvvetlendirici etki gösteriyor.
Hı hı.
Ve böylece spor yapıyorsanız spordan aldığınız etkiyi arttırıyor.
Hı.
Yok işte altta yatan şeker hastalığı, diyabet veya tansiyon durumunuz varsa bunları biraz kontrol altına aldığı için ilaç ihtiyacınız azalıyor.
Hı.
Tabii lipolizin burada devreye girmesi çoğunlukla vücudun üzerindeki o yağ birikimini azaltması ve toksin yükünü azaltması gibi düşünülebilir.
Hı hı. Enzimatik lipoliz nasıl uygulanıyor ozonla beraber?
İğneyle yağ dokusunun içerisine uyguladığınızda oradaki yağ hücrelerini patlatıyor, azaltıyor.
Bölge bölge mi uygulanıyor mesela, öyle mi anlamalıyım?
Evet, aynen öyle.
Mesela göbeğinden şikayetçi kişi ozon terapisinin yanında mı?
Hedefe yönelik. Enzimatik lipoliz kilo verme yöntemi değil.
Değil.
Yükü azaltmak, belli bölgeleri dirençli, işte yıllar içerisinde kurtulamadığı bölgeleri ortadan kaldırmak, azaltmak maksatlı.
Hı hı. Nerelere uygulanıyor yani?
Yağ olan her bölgeye kullanabiliyoruz.
Yağlan her bölgeye uygulanıyor.
Ama çoğunlukla böyle bir kronik ödem ve metabolizma yavaşlaması varsa ilk akla gelen göbek bölgesi, gene ödemle beraber lip ödem dediğimiz bacaklar, kollar,
Hı hı. Hı hı.
kronik durumlarda ilk akla gelen kısımlar.
Bu kaç seans uygulanabiliyor?
Tamamen dokunun yoğunluğuna bağlı değişiyor.
Hı hı.
Kimi hastamız bir seansta sonuç alabilirken kimi hastaya tekrarlı dozlar uygulama gerektiriyor.
Hı hı. Ozon tedaviyle aynı anda yapılabiliyor mu?
Evet, birlikte uygulandığında sinerjistik etkisi var.
Hı hı.
Ozonu zaten damar yolu uyguladığımız için birbirlerini destekleyici güzel bir etki ortaya çıkartıyor.
Hı hı. Anladım. Peki ozon terapi ve işte bu enzimatik lipoliz dediğimiz şeylerin uzun vadede etkisi nedir?
Hı hı.
Ben hani biraz anti-aging açısından da işte son yıllarda hepimiz duyuyoruz longevity, işte böyle bir takım şeyler girdi hayatımıza.
Evet.
İşte daha geç yaşlanmak, yaşlanmayı durdurabilmek, hatta böyle ciddi söylentiler de var birkaç yıla tamamen yapılacağına dair.
Duydum var. Ben de
Yavaşlatacak ya da evet, değil mi? Peki buna dair mesela uzun vadede ömrümüze katkıları nedir bu sizin yaptığınız uygulamaların?
bu uygulama aslında yıllarca tekrar kullanacağınız bir şey değil. Kısır döngüyü kırmak için kullandığımız bir başlangıç, destek tedavi, destek terapi yaklaşımı.
Hı hı.
Dolayısıyla uzun vadede altta yatan kronik sorunlarınızı çözmede vücudu destekliyor. Dolayısıyla biraz önce üstünkörü geçtiğim gibi vücut yeterli enerjiyi üretemediğinde aşırı tepkiselleşiyor.
Hı hı.
Toksinlere doğru cevap veremiyor. Bu da yaşlanmayı hızlandırıyor. Dolayısıyla vücudun enerji metabolizmasını desteklediğimizde aslında biz sağlıklı yaşlanmayı desteklemiş oluyoruz.
Hı hı.
Hızlı yaşlanmanın ortadan kaldırılması hedefleniyor.
Bu da kronik hastalıkları azaltıyor. Daha canlı, sağlıklı bir görünüm beraberinde getiriyor.
Yani hücreyi tabii ki desteklediğimiz için burada ve hücreye çalışmasını öğrettiğimiz için hücre yıkımını da yavaşlattığı da herhalde hemen hemen aşikardır, değil mi?
Evet, aynı yola çıkıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim bu fırsat için.
İyi ki geldiniz. Ben de tekrar bir şeyler öğrenmiş oldum, hatırlatmış oldunuz.
Sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.